Bir yıl boyunca her gün 100 TL'nizi Alkim Kağıt hissesine yatırsaydınız ne olurdu? Bu sorunun cevabını merak ediyor musunuz? O halde bir yıl boyunca süren bu yatırımın nasıl bir grafik oluşturduğunu animasyonlu olarak izleyin. Unutmayın, bu sadece geçmiş veriye dayalı bir simülasyondur ve yatırım tavsiyesi içermez. İşte bir yıllık sabrın ve stratejinin rakamlara yansımış hali. Peki siz bu sonucu nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Bir sonraki analizde hangi hisseyi görmek istersiniz? Yazın, konuşalım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.